Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys yine çekiyoruz ve en güzel yanı Stumble Guys'ın 5. yıl dönümü. Bravo. Stumble Guys'ın 5 yıldır oynuyorum ve gerçekten çok güzel bir oyun. Gerçekten 5. yıl dönümünü kutlamak için size bütün etkinlikleri oynayacağım. Bakın burada 5. yıl dönümü etkinliği geldi. Bunları bayağı fazla oynayacağız sizlerle beraber. Ve arkadaşlar yarın yani 20 Eylül'de saat 8'de, akşam 8'de canlı yayınımız var. Stumble Guys 5. yıl dönümünü kutlayacağız sizlerle beraber. Yani bayağı fazla sizlerle bir turnuva yapmayı düşünüyorum ama turnuva yapmam lazım da. Elmas veremiyorum. Keşke elmas verebiliyor muyum arkadaşlar? Yani siz, yani nasıl söyleyeyim? Yorumlara yazın siz. Elmas nasıl veriliyor? Ben size elmasları veririm zaten. Siz yani yarın canlı yayında o chat'i de yazarsanız ben o chat'i okurum. O chatten de bakarım ben arkadaşlar, size merak etmeyin. Yani bundan bahsediyorum. Block Dash ilk başta 5. yıl dönümün etkinliğini oynayacağız. Bu Stumble Guys'ın yazılmış olduğu bir rastgele oyun modu. 5. yıl dönümüne özel rastgele etkinlikler gelebilir bizim karşımıza. Ve arkadaşlar Stumble James'i seçtim ve siyah rengini kullandım. Böyle daha havalı duruyor. Ben ondan dolayı böyle bir şey seçtim. Ve arkadaşlar kulübümüz sıfırlandı. Yani her ayda bir bu kulübümüz sıfırlanıyor arkadaşlar. Biz 3. level'a getirmiştik kulübü. Bu kulübü 3. level'a getirmek için bayağı bir uğraşmıştık. Ben 6000 puan yapmıştım. Player diye birisi 4000 puan yapmıştı. Biz 9 kişiyle beraber 16.000 puan yapmıştık. Yani gerçekten çok zordu. Kulübümüz sıfırlandı. Eğer siz kulübümüze gelirseniz daha hızlı bir şekilde yapabileceğiz. Ve Under Under diye bir tane harita geldi. Ve arkadaşlar artık adımı fark ettiyseniz adımı YT Rüzgar yapmayı becerdim artık sonunda arkadaşlar. Ya vurma. Şöyle geçeyim. Arkadaşlar Stumble Guys'ı benden daha iyi oynayanlar varmış. Biliyorum. Yani siz de yani kötü oynuyorsunuz diyemem. Siz de yani benden, benim takipçilerimden iyi oynayanlar da var. Yani ben size hava atmak için hava atmıyorum. 61 level'ım var diye size sadece seviye 60 saniyede bitiyor mu? Ya böyle bir şey yoktu ki oyunda. Oyunda böyle bir şey yoktu ki. Oyunda böyle bir şey yok. 60 saniyede oyunu bitirdim ama. 46 saniyede oyunu bitirmişiz. Ana adam en arkada kalmış. Dur. Sesim gitti arkadaşlar, pardon. Yani şimdi arkadaşlar ben okuldan gelince bu videoyu çekiyorum. Yani siz Ben okuldan gelmeyince videoyu izlemiş olabilirsiniz. 16 kişi bitirmiş. Son 28 saniye kalmış. Aa! Galiba arkadaşlar 5. yıl dönümü etkinliği olduğu için daha fazla kişi kazanabilecek galiba. Öyle bir şey var galiba. Daha fazla oyuncu mu kazanıyor burada? Bu çok iyi bir seçenek o zaman. Adam bitirecek. Adam 17 mi oluyor şimdi? Aa, adam içeriye giremedi. Adam kaybetti şimdi arkadaşlar. Yani 16 kişi geçtiği için ve herkes şimdi elendi arkadaşlar. Yani çok saçma olmuş ya 5. yıl dönümü etkinliği. Sonradan size 5. yıl dönümü kutusunu açmayı düşünüyorum ama yani açamam. Birisi dans ediyor, çok saçma. Ben de Goku olmuşum. A yapıyorum. Böyle altında böyle bir şey yapıyorum ama çözemedim. Şimdi bu mod Lava Land geldi. Umarım ben yetenekleri görmedim arkadaşlar. Umarım punch vardır. Yok. Yetenekler yok. Ama ben hayatta kalırım Lava Land'de de ben çok iyiyimdir. Zaten her lafıma düştüğüm için bu sefer düşmedim. Çok şanslıyım. Ya düştüm <laughs> ya. Ya benim niye her şansım böyle? Arkadaşlar yemin ederim ki bilerekten yapmıyorum. Yani benim aklıma gelen bir şey bunlar. Bu arada size güzel videolar çekmiyorsam videolarımın kalitesini yükseltmeye çalışıyorum. Tabletten çekiyorum bu videoyu. Yakında bilgisayar alacağım. Yakında bilgisayardan oynayacağım Stumble Guys'ı. Bilgisayarda artık kendime mikrofon da alıp kamera da alacağım kendime. Artık tablette videolar çekmeyeceğiz. Bilgisayardan çekeceğiz. Artık benim sesimi de bayağı iyi duyarsınız. Bu da size bir gelecek hatırlatması. Şu anda 66 aboneyiz. Size de minnettarım bu arada. 66 kişilik bir büyük aile olduk sizlere. Yani siz yani bilemiyorum yani ben 66 aboneye geldim diye ilk defa 66 aboneye giriyorum. Yo. Bir aralar 2017 mi 20 mi 2000 takipçi falan vardı YouTube'da. Hatırlıyorum. O zamanlarda bir tane şarkı paylaşmıştım arkadaşlar. O 100.000 izlenmişti. O zaman unutmuyorum. 1 milyon izlenmişti bir tanesi hatta. Hani bayağı iyiydi. Hop. O ne oluyor? Çok zorlar. Aa!
Öf. Arkadaşlar şarkılar da koymayı düşünüyorum da arkadaşlar. Telif hakkı oluyor videolar. Videolarımız telif hakkı yiyor. Yani bundan dolayı. Aa, bak bilet seviyemiz 10 tane birikmiş. Bilet seviyesi vermiyor adamlar. Adamlar bilet seviyesi bir tane tek veriyor. Şimdi mega kutusu satın aldım ve bir tane bu karakteri tamamlayacağız gibi. Bir de Bibi Mr. Stumble'a baloncuk atmış. Bibi. Evet, şimdi 5. yıl dönümü etkinliğini oynadık arkadaşlar. Çok değişikmiş. Şimdi büyük ödül de veriyor bize. Şimdi Block Dash Clash diye bir tane oyun varmış. Bunda da Block Dash haritaları veriliyormuş bize. Bu arada voleybol topum 10. level'a çıkarsa kirpi topuna dönüşecek. Ya arkadaşlar yetenek jetonu maliyeti bayağı yükseldi. Yetenek jetonu maliyeti çok zor oluyor. Bir de arkadaşlar Power Jump'ı nasıl aldığını söyleyenler olmuş. Arkadaşlar bazen tekliflerde satılıyor. Bazen tekliflerde bakarsanız satın alabilirsiniz. Uygulama içinden ne kadar fiyatını olduğunu hatırlamıyorum ama şeyde olduğunu biliyorum arkadaşlar. Oha! <laughs> Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bu vardı. Bu benim arkadaşım. Bu benim Stumble Guys'taki arkadaşım arkadaşlar. Şu anda biz tekiz ama Stumble Guys arkadaşım oyunda. Görüşürüz. <laughs> Adamları punchlayabilirim arkadaşlar. Hani of. Arkadaşlar ben eskiden bir tane video paylaşmıştım. Gizlilik videosuydu. Gizlice ben turnuva kazanmıştım. Ve ben bebeğim dediğim için utanmıştım kendimden. Ondan dolayı videoyu silmiştim. Videoyu da galerilerden de bile silmişim. Galerilerde bile ortada yok. Yani ben de orada bir çakallık yapmışım. O zaman da turnuva kazanmışım yani. Şu anda bir 30 elmasım varsa bir tane daha turnuva oynayacağım sizlerle beraber arkadaşlar. Yani nasıl? Aa bak arkadaşını punchlarsan bak seni arkadaşlıktan silerim. O kadar seni arkadaş ekledim. Yanlış kişiye vurduk ya. Özür dilerim Pac-Man'li kardeşim. Beni vurma artık. Beni vuruyorsun 102 bin saattir. Görüşürüz. Düştü mü? Düştü mü? Düşmüş. Ağla, ben seni şimdi arkadaşlıktan sileceğim. He, sen beni punchladın mı? Usta. Skibidi ustası. Güle güle. Skibidi ustası beni punchlamaya çalıştı. Ama punchlayamadı. Çünkü ben ondan daha iyi oynuyorum. Ahşap görünebilirim. Çünkü ben dereceli kasmayan bir insanım.
O adamı ya bak. Bak. O adam değil. O diğer adam, o beni patlatmasaydı ben kazanmıştım. Beni niye şimdi patlattın? Söyle. Beni niye patlattın? Yetenek 5 defa kullanmışım yani. 5 defa punch kullanmak nedir be? Ha bak, İstanbul jetonlarımız var mı? Ne kadar İstanbul jetonumuz var? 28 tane İstanbul jetonumuz var. Derken bir tane görev tamamlamışız. Hemen görevimizi alıyoruz ve yıldız mı alacağız? Yıldızımızı alıyoruz ve yıldızla beraber İstanbul Pass'imizi ilerletiyoruz. Bu da bayağı bir basit. 800'e ulaştığımız zaman 250 jeton gelecek. Ve 80 bine ulaştığımız zaman hem kulübümüzün profil simgesi bayağı iyileşecek ve 80 binlik puanla özel bir tane karakter alacağız. Bu ayda bir yenileniyor ve şu anda 26 günü kalmış. İstanbul Pass niye bitmedi ya? Bu arada okula dönüş zamanları da gelmişti. Ha, bir şey oldu. Bir şey oldu, dur. Hedeflerde ne var? Hedeflerde bana bir şey gösteriyorlar ama geçti o. Şimdi buradan şimdi sizlerle beraber arkadaşlar turnuva oynayacağım. Ya elime kupaları ve Race to Finish mi var ya? Bu ne ya şimdi? Race of the Finish. Ya, abi yapmayın ya. Yeni bir tane turnuva getirin. Ben bu turnuvalarda oynamam. Zaten oyunun en kötü şeylerini de veriyorsunuz. Hafta ödevlerine. Ödev diyorum. Hafta görevlerine. Yetenek jetonumuz kaç olmuş? 5000 ise şunu bir 10. level'a getireyim. Ha, 6000 olmuş. Sen 9'dun değil mi? Seni mi yükselteyim, slide'ı mı yükselteyim? Ben seni kullanacağım. Al sen bir ol kirpi. Kirpi oldun mu? Şimdi senin zamanlaman mı daha iyi olsun? Senin bence hızlaman daha iyi olsun. Evet, artık 10. level'ın kilidi açıldı. Artık biz bir kirpiyiz. Kirpi mi? Ben ne dedim az önce be? Kılıcımı kullanmayacağım. Bu arada ben bütün nadir şeyleri tamamladım. Destansılardan bu geldi mi? Ha, bu gelmiş. Ben bilseydim alırdım.
Aa, beni yaratıyormuş. Ben bunu alacağım. Ben bu parayı biriktirip bunu alacağım. Çünkü nesneleri doğru iten bir kuvvetli kendimi yaratır. Beni yaratıyor arkadaşlar. Benim adım da Rüzgar çünkü. Rüzgar Can adı da benim diğer kuzenimden geliyor. Hatta FC Mobile çekmiştik onunla. Oradan geliyor onun adı. Bir de arkadaşlar şu zarı nasıl alacağını ben de buldum. Tekliflerde bazen satılıyordur. Bir mağazadan bakacağım. Mağaza da yenilenmiş <laughs> arkadaşlar. Tekliflere bakıyorum. Bakayım zar var mı? Bakın voleybol topu mesela. Bakın. Bakın ne dedim. Efsanevi yetenek Tiger Round 239 TL'ye satılıyor. %20 indirimli evde. Yani paranız varsa alabilirsiniz. Benim param şu anlık yok. Satın almayacağım. Bakın mesela. Birileri bana sormuştu Power Jump'ı nasıl alabilirsin diye. Bir şey söyleyeyim. Power Jump tekliflerde geliyor. Power Jump'ı ben almıştım. Kuzenim de almıştı. Şey kuzenim, FC Mobile çektiğimiz kuzen değil. Diğer kuzen Blues TD 6 çektiğimiz. Dice Roll. Mesela Dice Roll'u ben çok seviyorum. Çünkü bir aralar gelmişti Dice Roll. Hatta bir tane haritadaydı. Shrinking Throne'daydı. Bakın Shrinking Throne oynamıştım arkadaşlar ben. Shrinking Throne'da bize zar veriliyordu. Hatta ben sizin için bir tane oynayayım. Zar veriliyordu bize. Zar atıyorduk. Ve zar da inanılmaz güçlüydü. Yani ama kullanılması zor. Kullanılması o kadar ki zor ki. Yani değdirmesi çok zor. Block Dash. Hem de map'imiz de Block Dash. Hem de Teams de değil. Normal Block Dash. Klasik. <sighs> Ustalar gelmiş. Şampiyonlar gelmiş. Yani arkadaşlar bu arada TL2 kulübümüze katılanlara yeniden teşekkür ederim. Çünkü bu bizim oluşturduğumuz en fazla maliyet verdiğim kulüp bu. Buna arkadaşlar 100 elmas verdim gerçekten. Bunun değerinin şerefine lütfen bir kulübümüze katılalım. 80 binlik özel karakterimizi beleşe her zaman görevleri yaparak tamamlayalım arkadaşlar. Tamam mı? Yani katılmanızı bekliyorum. Ben zaten kulübün adını vereceğim. Hatta Tamruz 210 yazabilirsiniz, çıkar hemen. Tamruz 210 ID'sini de hatta açıklamasını falan yazarım. Ho bak zar atma. Ben de sana zar atarım. Hayır. Ya öf. Ben çok kötü nooblaşmışım arkadaşlar. Yani ben çok kötü nooblaşmışım ya. Öf.
Dediğim gibi yarın saat 8'de canlı yayınımız var. Akşam 8'de. Bakın, görev tamamlandı. Hemen görevimi alıyorum. Ve görevime bakıyorum. Ve şu anda kulübümde birinciyim. 390 puan toplamışım. Kulüp sıfırlandığı için arkadaşlar herkes şu anda sıfır. Arkadaşlar, tam da bu arada benim kuzenim. Kendisi oyunu bırakmış gibi. 6 gündür oyuna girmiyor kendisi. Arkadaşlar, sizin havalar soğumaya başladı mı? <laughs> Bizim vallahi çok kötü soğumaya başladı. Ankara'dayım. Ankara çok feci soğumaya başladı. Yani bu arada söyleyeyim, İspanyolca konuşmayı düşünüyorum artık sizlerle beraber. İngilizce de konuşabilirim. Yani İngilizceler izlerseniz ben yani dili İngilizce yaptırmayı düşünüyorum ama yapamıyorum yani. Yapmak o kadar ki isterim ki yani doya doya izler yapmak isterim. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. İstanbul yıl dönümüne tıkladım bu arada. <clears throat> Abi bak, 5. yıl dönümüne özel bir tane çark gelmiş. 1099 elmasta sadece mitik elmas destanslı falan veriyor. Bu arada ben bir şey fark ettim. Destansların çıkma olasılığı 1067. Mitiklerin çıkması %4. Efsanelerin çıkması %3. Özellerin çıkması %2. Yani destansı çıkmaması daha iyi. Yani destansı çıkmaması daha iyi. Şimdi 30 elmasım var. 30 elmasa hiçbir şey gelmiyor. Yani aa bak, reklam izlemem ya. Öf, videodayız. Allah'tan reklam çıkmıyor. Başlangıç paketini almıştım. Artık oradan reklam çıkmıyor. İstediğimi yapabileceğim. Şimdi Play Plong mu oynayalım? Dance Off mu oynayalım? Hadi oynayalım yazıyor bir de üstte. Hadi oynayalım. Kay ve kaydır nasıl? Voleybol topu veriyor ama. Burada da Playing Rule, yani ilk başta Crabs Crawling ile başlıyoruz. Crabs Crawling yani. Arkadaşlar, bir tane challenge yapacağım. Challenge yapabilirim. Partiden tek başıma Stumble Up oynayayım mı? Ama ben Stumble Up'ı oynadım ki. Ben Stumble Up oynadım. Stumble Up'ı bitirdim. Şimdi sizlerle beraber diyorum. Block Dash Rush Giant mı? Yeni çıkmış. Ben buna bir tane test edeyim arkadaşlar. Block Dash Rush Giant neymiş? Hemen test edelim. Tek başıma oynuyorum. İşte arkadaşlar, canlı yayında ben yazacağım. İki kişilik bir tane VS atacağız Block Dash'te. İki kişilik VS atacağız.
İlk kim gelirse onunla vs atacağım. Yani siz de izlemeye devam edersiniz umarım. Yayını yapmam biraz... Giant değil bu. Giant derken hızlı mı? Giant diyorsun. Giant değil ki bu. Ya ben ha Giant bu. Giant bu. Lan dinozor oldum. Ha, dinozor mu oluyor burada? Arkadaşlar biz de bugün fen bilimleri dersinde fosilleri öğrenmiştik. Bu da olmam iyi oldu. Bunu da öğrenmem iyi oldu. Aa, gel seni alacağım. Çok iyiyim. Ve dinozor atlıyor. Boom. <laughs> Dünyanın en saçma karakteri. Yani ben oradan nasıl aşağıya düştüm? Şeyimiz olması lazımdı. Airdrop mu yapayım Allah rızası için? Giant'te öğrendim Giant'ı. Giant'ta dinozoru dönüştürmüşüz arkadaşlar ama Block Dash Rush ama dönüşebildiğimiz hal. Artık dönüşüm iksirlerini toplamayacağım. Alırsak da normal. Skibidi dinozor oluyoruz. Arkadaşlar bu arada gönderilere bayağı fazla bir şeyler paylaşacağım bugün. Hep gönderilerden sizlerle konuşacağız. Yani gönderinin içinden geçeceğiz arkadaşlar. En uygun başlık yarışması diye bir şey var gönderilerde. O canlı, o yayın, o gönderilerde yani yayın, canlı yayın değil, normal yayın. Oha, gördünüz mü altından çıkanları? Ve hala uzayan adımı kullanıyorum arkadaşlar. Ya bitmiyor ki. Bit. Az daha en arkadan başlayacaktım. Çek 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 çek. Çek. Abi. Hop çözer. Koş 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 koş. Rüzgar koş, rüzgar koş, rüzgar koş. Yok. Sonunda be. Aa, az daha troll alıyordum. Troll alacağım. Giant'a, tam da Giant'a dönüşüyordum. Hop çekil. Hop çekil. Çekil. Ya troll veriyor oyun bana. Oyun bana troll veriyor. Türkiye'nin kuru troll sanki. Abi 20 dakikada bu videoyu çekiyoruz. Lütfen Stumble Guys videolarını seviyorsanız bir like'ınızı alırım. Normalde like istemem ama ben genellikle abone çok istemem arkadaşlar. Ben bazen like isterim. Genellikle arkadaşlar ben yorumları çok seviyorum. Yorum atarsanız bayağı seviniyorum. Çünkü yorumları okumak bana çok zevk veriyor. Bazı kişilerimiz kötü yorum atıyor. Bazı kişilerimiz iyi yorumlar atıyor. Kötü yorumları banlıyoruz. İyi yorumlara kalp bırakıyoruz. Hatta belki çok güzel bir yorum yazarsanız sabitliyoruz. Yani ben sabitliyorum sizi. Kötü yorum atarsanız nanay bay bay diyorum.
Yasaklanıyorsunuz. Ben kötü yorum hiç sevmem. Hem de nefret ederim arkadaşlar yani. Kötü yorumlardan nefret ediyorum. Yani bana primci diyen olmadı hiç hayatımda. Primci, yani ben gerçekten arkadaşlar primci değilim. Çocuk kanalı değilim ama belki çocuk olabilirim. Çocuk kanalı değilim. Bir oyun kanalıyım. Yani bir çocuk kanalı değilim. Bunu da öğrenmiş olalım. Ya ben bunu geçemeyeceğim Allah rızası için. Bunu geçelim. Bir arkadaşlar çok zor geçiyorum şurayı ya. Git, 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 git. 4 dakika oldu arkadaşlar buraya geçen eyvallah. Block Dash Rush hiç sevmediğim bir harita. Hatta dünyanın en kötü haritası bile olabilir. Bitir şunu. Ah be. Elim ağrıdı yemin ederim ki. Vallahi elim ağrıdı ya. Arkadaşlar 23 dakika oldu. Ben bu videoyu kapatacağım. 23 dakikadır bu videoyu çekiyorum. Ben bu videoyu 5. yıl dönümü olduğu için çekecektim derken bir tane ücretsiz ödülümüz var. Ve gıtı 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 hiçbir şey çıkmayacak ki, ben niye seviniyorum? Hiçbir şey çıkmayacak, ben onu biliyorum. Yetenek jetonu çıkar. Ne dedim? 200 yetenek jetonu çıktı. Yetenek jetonları işe yarıyor bu arada. Az önce gördüğünüz voleybol topumu 10. seviyeye getirdim. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Siz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir de size bir şey söylemek istiyorum. Yarın saat 8'de canlı yayınımız var ve siz bu videoyu yarın veya öbür gün izlediyseniz canlı yayın bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve dur, bay bay işareti var mı? Bay bay işareti varsa bay bay yapacağım. Bay bay işareti var mı? Bay bay işareti varsa güzel olurdu. Bay bay işareti var mı? Saklanma var. Hatta boring size, bu da İstanbul'un yaptığı bir tane animasyon. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.